Merhaba arkadaşlar, birinci bölümüme hoş geldiniz. Birinci bölümümde Clash of Clans normal savaşları çekeceğim. Tabi gördüğünüz gibi daha yeni çekmeye başladım. KS'miz var burada ama daha 22 saat sonra olacak. Gidip bir saldırı yapalım bakalım adam var mı? Arkadaşlar bu arada yorumlarda niye güçsüz adamı geçiyorsun diye yazarsan nedeni şey. Hani biliyorsunuz burada gördüğünüz gibi şifacıyla saldırıyorum. Ve o yüzden hava savunmaları bana bayağı bir dert oluyor. O yüzden hava savunması bol olan adamları geçiyorum. Ya da içeride olup da güçlü olanları. Ya bunda da bol var. Şimdi hangi birini yetiştireceğim bulamadım. Arkadaşlar bu arada videolarımda Block City Wars çekemeyeceğim. Çekmeyi düşünüyorum ama çekemeyeceğim. Çünkü Mobizen'le Block City Wars'a girdiğimizde oyunu kastırıyor bayağı. Bakalım. İyi ya. Öf ya. Arkadaşlar şansa gitti çünkü bu geri zekalı devler gitti mal mal bir şey yaptı. Ya mecburen.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben kupa kaybetmekten nefret ederim ve şu anda o duyguyu yaşayacağım. Gerçi kupa kaybetmekten herkes nefret ediyor. Dur. Aa, yendik gibi gözüküyor. Yenemedik diye gözüküyor ya da. Yenemedik diye gözüküyor demiştim. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmedik. Çünkü daha bayağı var vaktimiz. Arkadaşlar bu arada sizin düşüncelerinizi okursam da bu videolarda başka birilerinin olması bir de Clash Royale çekelim. Yani bol zamanımız olduğu için Clash Royale çekiyorum. Yoksa çekmeyecektim. İkinci bölümde çekecektim. Her zaman bol şans diye başlarım.
Arkadaşlar şu anda asabım bozuldu. Ya niye iskeleti daldırdıysam. Şu anda %100 ihtimalle kazandım. Yeah, kazandım demiştim arkadaşlar. Ve ta ki herkes biliyordur, ben de kupa kaybetmeyi sevmediğim gibi kupa kazanmayı seviyorum yani. Bir dakika arkadaşlar. Benim için 5-10 dakika, sizin içinse 1 saniyeliğine hoşça kalın. Tekrar merhaba arkadaşlar. İşim bitti yani. Her zaman bol şans diye başlarım. Bunu söylemiştim tabii. Ya Goblin salsan ne mana ya. Sanki çok güzel haltlar yapıyor. Öldüm, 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 öldüm. 100 kez söyleyeceğim herhalde bunu. Kupa kaybetmekten nefret ederim. Arkadaşlar bu arada siz de Clash Royale oynuyorsanız ve Goblin fıçısını aldıysanız kullanmanızı %100 tavsiye ederim. 3, 2, 1. Hadi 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 kankam, hadi kankam dayanırsın ya. Kankam derim dayanmaz. Hiçbir şeye dayanmaz yani. Koçum son Goblin. Var. Bu silahşör var ya benim koçum.
100. kez kupa kaybettim herhalde. Yani önceden aldığım kupaların çoğunu verdim şimdi. Bak. Kupa karımız azaldı. Şimdi ne olacak? Yani kaybetmeye doyamayız biz. Clash of Clans'ta da kaybederiz. Clash Royale'de de kaybederiz. Bu arada galiba oyuna bir şeyler oldu. Ya bu oyun böyle olmaz. Hı, oldu. Ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın. Gene aynı.